Sizi bırakmıyorum. Bir oturumumuz daha olacak. Talat Bey moderatörlüğünü yapacak. Yeni Nesil Finans Yönetimi diyeceğiz. Gene çok değerli bir isim geliyor. Centrum Türkiye Yönetici Ortağı Sayın Doktor Burçin Gözlüklü alkışlarınızla sahneye geliyorlar.
Merhaba Talat Bey.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet. Burçin Bey'le de yeni nesil finans yönetimini konuşacağız. Centrum Türkiye ismi biraz az duyuldu. O yüzden de biraz bir kendinizi tanıtırsanız şirketinizi.
Tabii ki. Aslında şöyle, ben Centrum Türkiye'nin kuruluş hikayesine girmeden önce neden acaba hani kuruluş gerekçesi neydi bir onu söylemek istiyorum. Malum Türkiye'de hatta tüm dünyada her şey o kadar hızlı değişiyor ki Bunun başında da işte mevzuat geliyor.
Evet.
Yasal düzenlemeler, teşvikler, destekler ve sınırlayıcı düzenlemeler, yeni sınırlamalar gün geçmiyor ki olmasın. Her gün yeni yeni düzenlemeyle uyanıyoruz. Bu aynı durum yurt dışındaki düzenlemeler için de geçerli. Bugün Türk şirketlerini sadece Türkiye'deki gelişmeler değil, global gelişmeler de yakından ilgilendiriyor. Onun dışında son dönemde çok fazla derecede bir yurt dışına yatırım iştahı var Türk firmalarında. Bunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla keza yurt dışında da bir finansmana erişim gibi bir ayrı bir imkan var. Yani olanaklar ve sınırlamalar diyelim sadece Türkiye ile sınırlı değil, bütün dünyayı ilgilendiriyor. Benim Centrum'u 2015 yılında kurarkenki düşüncem şirketlere bu yolculuklarında iyi bir yoldaşlık yapabilmekti.
Hı hı.
Bu konuda yeterli hizmet kalitesinin yeterli olmadığını görmüştüm açıkçası. Bu işi yapmaya başlamadan önce de özellikle işte Koç Holding vergi direktörlüğü sırasında bunu çok net bir şekilde buna vakıf oldum. Ve işte ailenin de izniyle ayrılıp kendi işimi yapmaya başladım. Ve ciddi de bir fark yarattığımızı görüyorum açıkçası bugün itibariyle.
Ben de onu soracaktım.
Bizim bugün itibariyle 100'e yakın çalışanımız, 700 civarı müşterimiz var. Açık ara son 9 yıl oldu şirket kuralı. Açık ara Türkiye'nin en hızlı büyüyen stratejik danışmanlık firmalarından birisi haline geldik. Daha çok yaptığımız konu işte vergi, uluslararası vergi, transfer fiyatlandırması, işte denetim, iç denetim, iç kontrol, değerleme İşte Ar-Ge teşvikleri, uçtan uca aslında <clears throat> hemen hemen bütün hizmetleri veriyoruz. Kurumsal finansman ve halka arz konularında da stratejik ortaklıklarımız var. Ama bizi <clears throat> en diğer firmalardan en çok ayıran kısım özellikle uluslararası danışmanlık tarafımız oldu. Ciddi bir fark yarattık bu zamana kadar.
Ben de onu soracaktım size aslında. Yani kendi alanınızda hizmet veren o yabancı çok sayıda şirket var.
Evet.
Yani aslında sektör olarak sayısal şirket sayısında bir azlık yok. Aksine çok var ama siz bir boşluk gördünüz ve bir fark yarattığını bir tanesini söylediniz.
Doğru. Doğru. Bir diğer farkımız, bu da yine aslında benim hani Koç Holding'deyken gördüğüm, benim hiçbir alakam yoktu. Devlette, bürokraside çalışıyordum. Bir üst kurulun genel sekreteriydim, Kamu Gözetimi Kurumu'nun. Hesap uzmanlığı sonrası ve hani Koç Holding'e bir transfer durumum oldu rahmetli Mustafa Bey'le görüşerek. Onların çok iyi bir seçim yöntemleri olduğunu gördüm. Yani işinin en iyisi olan kişiyi nerede olursa olsun bulup karşılığını da vererek, elbette sonrasında da ciddi bir performans da bekleyerek şirkete dahil etmek. Ben de aslında kendi işimde bunu yapmaya çalıştım. Türkiye'nin en iyi ekibini kurmaya çalıştım. Gerçekten de bu zamana kadar hani bunu başardığımı görüyorum. Bunun bir sonucu olarak zaten biz bu noktaya geldik bu kısa zamanda. Dolayısıyla ekibimizin kalitesi hakikaten çok ön planda. Bugün işte devlette erken yaşta çok iyi noktalara gelmiş. Hem denetim tarafı hem düzenleme tarafında genç, dinamik ama bir o kadar da tecrübeli arkadaşlardan oluşuyor şirketimiz. Onun dışında dolayısıyla ekibimizin kalitesi. Yani bizim en birincil önce farklılığımız bu. Bir diğeri çevik bir organizasyon olmamız. Yani bizde herkes her müşteriyle ilgilenebiliyor. Yani uzmanlık alanları var. Yeri geliyor bir müşterimizle iki tane, üç tane ortağımızın toplandığı ve fikir alışverişi yaptığı, kendi aramızda duvar pası yaptığımız ve bundan ciddi verim aldığımız durumlar oluyor. Yani ikincisi çeviklik diyebilirim. Diğeri sonuç odaklı bir şirketiz. Yani sonuca gideriz. Çok fazla mevzuata boğmadan karşı tarafı ve ihtiyaca uygun bir şekilde çözümler sunmaya çalışıyoruz. Onun dışında söylediğim gibi uluslararası çözüm perspektifimiz, yani uluslararası perspektifimiz ortaya koyduğumuz çözümlerimizde sadece hani Türkiye ile sınırlı değil, buna işte yeri geliyor işte yurt dışında bir yatırım yapılacak. Bunun planlaması dahil olmak üzere Bir çözüm yelpazemiz söz konusu olabiliyor. Bir diğeri de uluslararası hizmetlerimiz vermiş olduğumuz.
Ben de onu soracaktım. Yani siz bunu bir butik danışmanlık gibi tanımlıyorsunuz. Yani burada özellikle biraz önce bahsettiğiniz yurt dışında büyüme isteği var Türk şirketlerinde.
Hı hı.
Bu konuda kendinizi daha farklı ve özel hissettiriyorsunuz. Yani bunu biraz açarsanız en azından daha anlaşırım.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü çok büyük rakipleriniz var.
Memnuniyetle.
Yani dünyanın her tarafında örgütlenmiş rakipler var.
Doğru. Şöyle, biz nerede devreye giriyoruz? Öncelikle oradan başlamak lazım ki doğru konumlandırabilelim kendimizi. Elbette nerede yatırım yapılacak, işte bir tedarikçiler nerede bulunacak, mal nereye satılacak? Yani işin ticari tarafı, karlılık boyutu ve operasyon boyutu tabii ki firmaların en iyi bildiği alanlardan bir tanesi. Bu konuda belli bir fikir olgunlaştıktan sonra kafalarında orada biz devreye giriyoruz. İşte bir yatırımın, yani hangi pazara girilecekse o pazara yapılacak olan yatırımın vergisel olarak planlanması dediğimiz süreç. Bir yatırımda 3 tane önemli boyut var. Bir tanesi faaliyet gösterdiğiniz ülkedeki mali yükleriniz. Bir diğeri onun sonucunda oluşan karın dağıtımı, oradaki vergi yükleri. Üçüncüsü de o yatırımın exit'i veya tasfiyesi, kapatılması durumunda karşılaşacağınız vergiler. Bu üç aşamanın da iyi planlanması ve bunun baştan yapılması gerekiyor. Şu anda küçüğüz, hani ileride belli bir noktaya geldikten sonra bunu yaparız dediğimiz zaman, yani bir bilanço olgunlaştığı zaman olması gereken yapıya evirmek, ilk kurduğumuz yapıyı bir sürü maliyet doğuruyor şirketlere. Vergi maliyeti doğuruyor. Ondan dolayı bu kısmın gerçekten iyi planlanması lazım. Sonrasında yurt dışında kurduğunuz yapı aslında sizin ucuz finansmana erişim imkanınızı da bir yandan getiriyor. Yani ilk girişte bahsettiğim gibi olanaklar sadece bugünkü dünyada, sadece Türkiye ile sınırlı değil. Bugün yurt dışında da bir krediye, bir banka finansmanına veya bir IPO'ya ulaşmanız son derece mümkün. Dolayısıyla orada yarattığınız yapı aslında size çok çok farklı perspektifler, pencereler sunabilir bir hale gelebiliyor zaman içerisinde.
Özellikle finansman tarafında.
Özellikle finansman tarafında. Özellikle finansman tarafında buna çok şahit olduğumuzu söyleyebilirim. Bizi özellikle yani rakiplerimizden ayıran işte bu söylediğim gibi uluslararası taraftaki geliştirdiğimiz çözümler.
Bu şekilde diyebilirim.
Evet. Aslında finansman tarafı en önemlisi de aynı zamanda, özellikle finansal uygun, evet.
Son dönemde kesin, son dönemde bu.
Hem maliyet açısından hem vade açısından.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bu şekilde. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Katkınız için. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.